Bir sene mezar kazıyorum. Abi geldi tabii, biz de anlasalar anlamasalar bir akıl verecekler dedim kesin. Mezar kazıyorum. Şöyle baktı. İlk kez bir mezar hiç görüyorum dedi. Ha abi dedim, böyle işte dedim. Ondan sonra biraz sonra dedi ki dar olmadı mi dedi. Ondan sonra
Desaydın bir gir.
dedim bura koridordu dedim. Daha şey geçmemişim. Yatak odasına daha geçmemişim. Ondan sonra dedim abi hiç görmemişsen de dar oldu onu nereden biliyorsun? Yok biraz şey geldi de ondan sonra e, şimdi mezar kazarken geldi. Bir küçük daha kaz ki şu olmasın. Yani ne olmasın dedim.
Rahat etsin.
Ne kadar kazdım? E ben diyorum bak bir seksen benim boyum diyor. Koca karın boyu bir elli. Ondan sonra eldiyse şu oğlu. Ne olur dedi. Ondan sonra eldiyse de en fazla beş santim on santim toparlarken biraz daha şey kaz. Ya diyorum ki şimdi yanımdaki uşaklar diyor ki Oğuz Şahin. Ben şimdi diyemiyorum da yanımdaki patavatsız. Sanki kalkıp gezecek içinde. Oğlum.